Zıplayalım. Bebeklerin uykusu gelmiş. Mamasını yediler. Şimdi de uyutalım. Hadi gel. Hayır, burada değil, gel. Buraya yatırıyoruz.
Bakayım.
Bakayım. Koyuyoruz. Dur, yanlış koydum. Şöyle. Hemen. Ay.
Ne mi örteyim?
Örtelim. Şöyle
Şöyle. Örttüm.
Dur, örtemedim. Şöyle. Tamam. Hemen ne yapıyorsun ya? Hemen böyle dursun bak. Hemen piş piş yapalım. Piş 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 piş. Tamam, uyudular. Hadi gel. Hadi zıplamaya gidelim. Hayır, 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 hayır. Bebekler uyandı.
Tamam.
Hemen uyutalım. Dandini dandini dansana. Danalar girmiş bostana. Kor bostan. Hadi. Hadi hemen uyudular, hemen gidelim. La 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 la.
Baba. Ya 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 ya.
Ya ya ya. Bebekler uyandı. Şunlara bir bakalım. Şunlara bir bakalım, ateş mi çıktı acaba? Gel. Hadi gel. Eymen'e gel.
Hani böyle diyor.
Ateş şeyimizi alalım. Hadi. Gel. Şuradan bebeklerimizi alalım. Odaya getirelim. Hadi gel Eymen. Gel buraya. Gel. Eymen, bebeklerimizi getirdik. Şimdi şunu şöyle. Gel bakalım, ateşine bakalım senin. Yavrum.
Nerede?
Bakalım. <gasps> Ateş çok var, diğerine bakalım. <gasps> Bunda var.
Tutar.
Nerede bu? Kulak şey. Düt.
Hayır. Ben aldım.
Düt.
Ah.
Alo, bizim eve hemen doktor lazım. Bizim malzemelerimiz yetmedi. Hemen gelin.
Evet.
Şu ateş ölçerle bir daha bakalım. Hayır, bunu öp. Hayır, ölç.
Tamam. Tamam.
Ateş çok var. Hadi Eymen, şu çantamızı toplayalım da.
Tamam, bu da var.
Düştü çok şükür ya. Dur. Instagram'dan arkadaşım bir şey yazmış, hemen açayım. Eymen, senin şifren neydi?
Ne?
Şifren 1 2 3 4 mü? Eymen, bebekleri yatırıp sorun yok. Odada zıplayabileceğiz. Dur. Buraya yatıralım, çok ses gelmesin odaya. Orası değil mi? Ay ya, bizi niye kapatıyorsun? Eymen dur. Ya, ne oluyor Eymen'ciğim? Ne oluyor bebeklerim var. Heh, tamam. Heh, gözü görünsün bu. Heh, şöyle olsun. Hadi gel. Hadi gel.
Hadi.
Bir, üç, takla.
Bir, iki, dakika.
Bebekler uyanmış galiba, onunla parti yapacağız. Hadi miş bebeğim. Siz niye öyle yapıyorsunuz? Gel. Ses, hadi gidelim. Takla atmak istiyor musun? Evet, istiyoruz. O zaman takla atmayı öğreteyim. Şöyle. Düğmeyle geçiyor.
Gidiyor.
Geçiyor.
Gidiyor.
Şöyle.
Mama bitti, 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 bitti.
Sonra da böyle.
Bitti.
Bebeğim eğlenceli mi?
Bebeğim.